Evet arkadaşlar, en sonunda <laughs> beraber oynadık. Önceki videoyu oynadım. O da rahat vermediler arkadaşlar. Kupa kaybettim. Ağlayacağım. Allah. Ya, yatma saatim geldi. Yatacağım ama videoyu da çekmeden de yatamam abi, acil. Saat 11, 12 bile olmuştur. Acil bu video abi. Bakalım oyunda neler çıkacak karşımıza. Sizin için oyunda yapıyorum bak. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Beni de kızgınlaştırıyorsunuz. Bu videoya ve güzel bir like istiyorum. Devamı için Brawl Stars'ın, yoksa başka oyuna başlayacağım. Ha. Brawl Stars sileceğim. Sileceğim, sileceğim. Bu 2000 kupa boşa gidecek. Çünkü istemiyorum ben bu oyunu. Ben YouTube için çekiyorum zaten ben bu oyunu. YouTube için yükledim ve YouTube için çekiyorum yani. Çık şık abi. Ben kendim oynayayım diye. Şu anda köydeyim ya. Ne yapacağım belli olmaz benim. Annem gelince kızacak ama neyse. Hayır. Ya boş ulti attım abi. Benim canım gitti sanıyorum ben. Ben canım gitti sanıyorum. Komik be. Komik komik. Komik oldu. Komik. Vallahi da komiyim ha. Aa, 550 gerek. 550 jeton sonra 41. Şey. Hay Allah diyemedim. Neyse Barley'e veriyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak 41. Brawl Pass'a gelmen için 550 jeton. Yuh abi. Neyse video bitsin mi? Yapmam lazım. Hadi bay bay.